Hepinize merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videomuzun sağ alt kısmında abone ol butonu var. Ona basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirmeyi unutmayın. Şu kısımda da beğen butonu var arkadaşlar. Emeğime, emeğime destek olmak için videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi bugün sizlere bu güzeller güzelin Cenk marka yazmamın kenarına çiçekli, çok kolay ama bir o kadar da şahane duran, muhteşem duran bir tığ oyası modelinin yapımını anlatacağım. Sakın videoyu kapatıp bir yere gitmeyin. Beraberce öreceğiz ve çok güzel bir tığ oyası yapacağız arkadaşlar. Ee, görünce çok zor bir oya olduğunu düşündüm ama hiç de zor değilmiş. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Bence bu modeli yaptığınızda komşunuz, eşiniz, dostunuz, kızınız, e, ne bileyim gelininiz, yani kim olursa olsun nasıl yapıldığını soracaktır arkadaşlar, benden söylemesi. Şimdi şöyle tülbentim var demiştim. Tülbentimle uyumlu iplerimi seçtim. Turuncu ipimle başlayayım ben. Numaralarını vereyim, siz istersiniz. Leylak markasının e, kaç numarasıymış turuncu? Şöyle yüz yirmi dört sanırım. iki yüz kırk dört. Aynen. Leylak iki yüz kırk dört numara turuncu ipim. Yeşil ipim çimen için kullanacağım. Bu ipi yeni açtım. Bundan sonra yeşil iplerimi, çimen için kullandığım iplerimi bundan kullanabilirim. Leylak yüz on sekiz numara yeşil ip. Pembe ipimi seç-, seçtim. Pembe ipim de en çok kullandığım iplerden dokuz yüz on Leylak marka. Ve mavi ipim ise Altın Başak düştü. Altın Başak yirmi üç numarada mavi ipim arkadaşlar. Haydi hep beraber başlıyoruz. Bu arada tuhafiyelerde falan bu tu-, tülbenti görürseniz mutlaka alın. Cenk yazmanın çok tatlı bir tülbenti. Ben çok beğeniyorum. Her oyada bu tülbenti yakışıyor arkadaşlar. Şöyle ikişer zincir ile tığlamasını yaptığım köşeme geçtim. Bakın böyle tığlamıştım. E, yeşil ipimi alarak başlamak istiyorum. Bu şekilde elime ipimi doladım ve başlıyorum kızlar. Bir tane ilmek alarak başlıyorum. Bu şekilde bir tanecik ilmek yaptım tığıma. Hemen tığ battısında başlangıç kısmına şu şekilde bir sık iğnesiyle batarak başlayacağım. Evet, başlıyorum. Az önce başlayamamıştım. İpinizi tığınızı sabitledikten sonra bu şekilde yazmanızın kenarına batın. Bir tane zincir çekiyorum. Üstüne örümcek yapıyorum arkadaşlar. Böyle hafif büyük olsun birazcık. Zincirimizi yaptık. İki defa başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diyerek yukarıya e, çıktım bu şekilde.
Evet arkadaşlar, biraz burayı uzatarak çıkın. Küçük olmasın. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir doluyorum. Bu trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir doluyorum. Altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde buraya on tane trabzan yapacağım. iki tane oldu. üç oldu. Bir doladım. dört. Bir kez doladım. beş. Bir kez doladım. altı. Bir kez doladım. yedi. Bir kez doladım. sekiz. Bir tane daha doluyorum. dokuz arkadaşlar. Son bir tane daha doladım. Bu da onuncu trabzanım. Bakın görmüş olduğunuz gibi on tane trabzanımı yan yana dizdim. Hemen dibine değil yandaki tığ battısına batıp sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum üstüne. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Az önce yaptığım örümcekten birazcık daha küçük örümcek yapıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Bir tane zincir çektim üstüne. Birazcık daha büyük örümcek yapıyorum. Orta boylarda. Evet, bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde örümceğimi yaptım. Oyamın tersine dönüyorum arkadaşlar. Şu tepedeki üç zincirle çektiğim kısma bir sık iğnesiyle batıp sabitliyorum. Hemen ön yüzüne geldim direkt. Şu örümceğimin üstteki iki telinden sık iğnesiyle giriyorum. üç tane sık iğnesi yapacağım. bir, iki, üç. Tamamdır. iki, üç, dört zincir çektim. Dibine batıyorum. Bu şekilde. Tekrardan yanına bir, iki, üç, dört sık iğnesi yapıyorum. Hemen şu aşağıdaki örümceğimi döndürüp, şu parmağımla döndürüp, şöyle döndürüp oranın orta kısmına bir zincirlik çektiğimiz kısma bir sık iğnesiyle batıyorum. Peki batabilirsem. Biraz sıkı çekmişim ben arkadaşlar. Heh. Battım arkadaşlar bu şekilde. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. Çiçek yuvası yapacağım. üç, dört. Aynı yere tekrar girip bir sık iğnesiyle batıyorum. Kapattım.
Evet. Evet, battıktan sonra dört zincirimi sabitledikten sonra bir tane zincir çekip yine büyük bir örümcekle aşağı doğru batıyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum arkadaşlar.
Bakalım bu şekilde arkadaşlar çekiyorum bu şekilde.
Üstüne bir tane zincir yaptığımız şey böyle ortaya çıkıyor. Şu anda e, çimen kısmını yaptık. Üstünün çiçeklerini yapınca modelimiz daha da belli olacak. Onu size söyleyeyim. Yanına bir tane daha yapalım hemen. Bakın tığ battısındayız. Bir tane zincir çekiyoruz. Örümcek yapıyorum şöyle. Küçük olmasın örümceğim. Çok da büyük olmasın. Bir tane daha, hatta daha biraz daha büyük yapayım. Örümceğimi çektim. Bir, iki kez doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç zincirle başına trabzanlar yapmaya başlıyorum şu kısma. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir doladım. Bakın üçüncü trabzanım. Bir doladım. Dördüncü trabzanım, bir doladım. Beşinci trabzanım, bir doladım. Altıncı trabzanım, bir doladım. Şöyle yedinci trabzanım, bir doladım. Sekizinci trabzanım, bir doladım. Dokuzuncu trabzanım, bir doladım. Onuncu trabzanımı da yaptım. on adet trabzanı yaptıktan sonra kızlar dibine değil yandaki tığ battısına bir sık iğnesiyle batıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz üstüne. Şimdi minik bir örümcek yapıyorum. Bir tane zincir çektim araya. Üstüne orta boyda bir örümcek daha yapıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Alttaki biraz daha küçük oluyor. Üstteki bir tık daha büyük oluyor diyeyim. Şimdi oyamın tersine döndüm. Baş kısmına, üç zincirlik kısmına sabitledim bu örümcekleri. Şöyle sabitledim. Ön yüzüne geldim. Ne yapıyorum? Bu üstteki örümceğimin üstteki iki telinden giriyorum. Bir sık iğnesiyle. Buraya üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç. Daha bir tane daha yanlış oldu. Evet, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Kapattım dibine. Yanına da yine sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Tamamdır. Ee, bu kısmı hallettik. Şimdi ne yapıyorum? Örümceğim düzgün mü değil mi ona bakıyorum. Düzgünse ya da düzgün değilse döndürüp Düzgün değilse döndürüp şu orta kısma bir tane zincir çekmiştik. O kısma bir sık iğnesi ile batıyorum. Evet, bakın bu şekilde şu kısma battım, orta kısmına. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen aynı battığım yere tekrar batıp dört zincirimi sabitliyorum. Benim çiçek yuvam olacak arkadaşlar. Bir tane daha zincir çekip üstüne örümcek yapıyorum. Aşağıya bir, iki, üçüncü tığ battısına batıp bunu sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Ben yanına bir iki tane daha kamera arkasında yapayım. Sizlere e, sonrasında da üstünü yapalım beraberce. O zaman oyamız daha da güzel ortaya çıkacaktır inşallah. Evet arkadaşlar, ben çimenlerini yaptım, geldim. E, bu şekilde e, yazmanın dört kenarını geçeceksiniz. Ben size model çıkarmak için böyle çimenlerini yaptım arkadaşlar. E, çimen, çimen yapımı gayet kolay aslında. Sadece örümcekleri falan iyi ayarlamak gerekiyor. Onların boyunu e, vesaire iyi ayarlamak gerekiyor. Şimdi üstünün çiçeklerini yapalım arkadaşlar ve oyamızı bitirelim. Zaten üstü de çok kolay. Pirpir yapacağız. Klasik e, çiçek tekniğini uygulayacağız. Turuncu ipimi aldım. İlmek alarak başlıyorum. Bakın şu tepe kısımda hatırlarsanız dört zincir çekmiştik. Oraya batacağız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle sıkıştırıyorum. Dibine battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıkıştır, dibine bat, kapat. Turuncu renkli çok hoş oldu arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. Dibine battım, kapattım. dört tane beş zincirlik buraya pirpir yaptım. Bir tane zincirle şöyle, çok özür dilerim kameraya geldi. Şöyle çiçek yaptım. Çiçeğimi de açıyorum elimle. Bakın böyle. Şimdi bu çiçekten bir de yanına yapacağız. Böyle arkadaşlar, hazır Ramazan ayına girmişken de yapmak isteyen olursa benden tavsiye model. Yapımı da oldukça kolay. Bakın şu kısımda da bir yuva yapmıştık. Orayı da hatırlarsınız. Oraya da çiçek yapacağız şimdi. Girdim bir sık iğnesiyle üç, dört, beş zincir çektim. Evet. Bu şekilde battım.
beş zincir. Tekrar kapatıyorum. iki oldu. üç, dört, beş zincir. Sıkıştırdım, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şuradaki dibindeki yapmış olduğum yuvaya tekrar kapattım. Bir tane de zincir çekiyorum. Kopardım onu da. Şöyle açıyorum elimle. Evet, bu şekilde. Ben şimdi yanına bir tane daha yapayım. Kamera arkasında iplerini falan yakınca arkadaşlar daha güzel duracaktır. Pembe ipimle de kamera arkasında kalanlar e, eksikliklerini tamamlayacağım. Geleceğim size. Pembe ipimle de yapayım bir tane şuraya. Bakın tepe kısımdan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle başlıyorum. Dibine battım, bu bir. Dibine battım, bu iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine battım, bu üç. beş zincir. Dibine battım, bu da dört. dört tane pirpir yaptım. Bir zincir çekip kopardım arkadaşlar. Tepede şöyle. Bakın. Hemen yine bir tane daha ilmek alıyorum. Bu sefer şu orta göbek kısmındaki yuvaya gireceğim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oraya da aynısını yapacağız. Kapattım. beş zincir. Kapattım. iki oldu. beş zincir. Kapattım. üç oldu. beş zincir. Kapattım. dört oldu. Bir zincirle şöyle elimle kopartıyorum. Şimdi ben kalan kısımlarını, şuradaki boşlukları kamera arkasında devam edeyim. Ee, kötü gibi algılanmasın. Ee, şunları da yapayım. İplerini yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iplerimizi yaktık güzel güzel. Ve şimdi e, sizlerin karşısına çıktık. Modelimiz böyle. Gerçekten bahar çiçekleri gibi cıvıl cıvıl çok güzel oldu. Ee, sizler örümceklerinizi kendiniz boyuta göre ayarlayıp e, modelin gidişatına yön verebilirsiniz. Ama çok hoş, çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi burada tek püf nokta örümcekleri eşit yapmak. E, eşit yapabilmeye çalışmak. Gerisi kendiliğinden geliyor. Bir de şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütüsüz olduğu için e, örümcekleri biraz daha e, sanki dik durmuyor gibi ama bu haliyle bile bence güzel oldu. Şöyle tutalım.
Evet, bu şekilde. Ee,
İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir Birbirinden güzel tığ oyası modelleri için YouTube kanalımdaki eski diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Aşağıda yorum, fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz.
Ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz.
İnşallah e, sizler için örümceklerinizin boyunu uzatıp araları biraz daha aralıklı yapabilirsiniz arkadaşlar.
İçin yararlı, faydalı bir video olmuş.
Ben biraz sık yaptım. Elimde sıkı olduğu için bu şekilde oldu. Ee, dediğim gibi siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Evet, şöyle gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.